Kilo probleminizin olması sadece dış görünüşünüzü değil, hayatınızdaki pek çok alanı olumsuz etkileyebilir. Enerjiniz düşer, hareket etmek zorlaşır, hatta en basit aktiviteler bile sizi zorlar hale gelebilir. Mesela birkaç kat merdiven çıktığınızda hemen nefes nefese kalabilirsiniz. Nefes almakta zorlanır, bacaklarınızın ağırlığını hissedersiniz. Bu da sizi yavaşlatır ve hatta sosyal hayatınızı bile kısıtlar. Yorulmadan rahatça hareket etmek bir lüks haline gelir. Eskiden keyifle yaptığınız yürüyüşler ya da spor aktiviteleri artık sizi zorlar ve kaçınmanıza sebep olur. Ayrıca istediğiniz kıyafetleri giymekte zorlanabilirsiniz. Mağazalarda beğendiğiniz kıyafetlerin bedenini bulamamak ya da giysilerin üzerinizde istediğiniz gibi durmaması özgüveninizi olumsuz etkileyebilir. Ama iyi haber şu ki bu durumu değiştirmek sizin elinizde. Kilo verdiğinizde hayatınızda birçok güzellik sizi bekliyor. Öncelikle kendinizi daha hafif ve enerjik hissetmeye başlayacaksınız. Bu yalnızca fiziksel enerjinizi arttırmakla kalmaz, aynı zamanda mental olarak da kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlar. Örneğin enerjinizde büyük bir artış olur. Artık birkaç kat merdiven çıkmak sizi yormaz. Günlük aktiviteleriniz daha kolay ve keyifli bir şekilde yapabilirsiniz. Sabahları daha enerjik uyanacak, güne zinde bir başlangıç yapabileceksiniz. Kilo vermek sadece fiziksel enerjinizi arttırmakla kalmaz, aynı zamanda istediğiniz kıyafetleri rahatça giyebilmenizi sağlar. Dolabınızı yenilerken beğendiğiniz bir kıyafeti denemek ve üzerinde harika durduğunu görmek büyük bir özgüven artışı sağlar. Aynı zamanda sağlıklı bir kilo genel sağlık durumunuzu da iyileştirir. Kalp sağlığınız, tansiyonunuz, kan şekeriniz gibi önemli sağlık göstergeleri de olumlu yönde gelişir. Böylece hem fiziksel hem de psikolojik olarak daha sağlıklı bir hayata adım atmış olursunuz. Eğer siz de kilo vermek istiyor ama nasıl başlayacağınızı bilmiyorsanız aç kalmadan hızlı kilo verebileceğiniz programımı açıklamadaki linkten indirimli bir şekilde alabilirsiniz. Kendinize bu şansı tanıyın ve değişimin nasıl mümkün olduğunu görün. Unutmayın, sağlıklı bir yaşamın anahtarı sizin elinizde. Attığınız her adım sizi daha sağlıklı ve mutlu bir hayata yaklaştıracak. Bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.